Bir sabah Ali iş görüşmesine gitmek üzere hazırlandı. Ali, işitme engelli bir bireydi ve bugüne kadar pek çok iş görüşmesine katılmış, ancak kendini ifade etmekte zorlandığı için çoğu zaman hayal kırıklığı yaşamıştı. Bugün ise içindeki heyecan bir yenilikten kaynaklanıyordu çünkü elinde Cloniex vardı. Ali, görüşmeye girdiğinde her zamanki endişesi yerini bir güven duygusuna bıraktı. İşverenle göz göze geldiğinde Cloniex uygulamasını açtı ve içindeki heyecanı hafif bir gülümsemeyle saklamaya çalıştı. Uygulama Ali'nin görüntüsünü ekrana yansıttı ama bu sadece bir görüntü değildi. Ali'nin en güçlü yönlerini, iş becerilerini ve işi yapabilme konusundaki bilgilerini tıpkı onun sesiyle anlatan bir görüntüydü. Görüşme bittiğinde Ali'nin içinde büyük bir rahatlama ve mutluluk vardı. Cloniex sayesinde işitme engeli bir engel olmaktan çıkmış bir avantaja dönüşmüştü. Ali kendini her zamankinden daha güçlü hissediyordu. O anda sadece bir iş görüşmesi değil, aynı zamanda iş dünyasında yeni bir sayfa açılmıştı. İş görüşmesinden çıkan Ali kapıdan çıkarken içinde sadece bir kelime yankılandı. Başardım!